Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri var eden Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Hz. Adem'den sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya kadar insanlığın yolunu aydınlatan bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Sözlerime başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle kandiliniz mübarek olsun. Bu rahmet ve bereket iklimi salgınla bunanan ruhlara şifa getirsin. Kalplere inşirah versin. Dersler ve ibretler almış olarak yeni bir dünyaya uyanmaya vesile olsun. Ülkemiz ve İslam dünyası başta olmak üzere dalga dalga tüm insanlığı kuşatsın, şehitlerimize rahmet olsun. Değerli kardeşlerim, bugün istisnasız tüm İslam dünyasında bitmek tükenmek bilmeyen din tartışmaları yaşanıyor. Bizi daha iyiye götüren, kaybettiğimiz hikmetleri bulduran, bizi hakikate ulaştıran tartışmalardan söz etmiyorum. Pek çok açıdan anlamsız, faydasız, gayesiz, beyhude tartışmalardan söz ediyorum. Bilhassa ilim ve davet insanlarının Müslümanlara bir arpa boyu yol aldırmayan, hatta ümmeti bölen, parçalayan tartışmalardan bahsediyorum. Medeniyetlerin çöküş ve çözülüş dönemi tartışmaları diyebileceğimiz bu tartışmalar, dinin rahmetine gölge düşürüyor. Rahmete susamış kalpleri karartıyor. Gönülleri tarumar ediyor. Dinin berrak hakikatlerine aç zihinler var. O zihinleri işgal ediyor. Bilhassa genç kuşakları, genç nesilleri dinden soğutuyor. Hatta koparıyor. Bu tartışmalar, bu din tartışmaları inanın ne imanımızı, ne ilmimizi, ne de hikmetimizi arttırıyor. Bunlar bizi daha ahlaklı, daha adaletli, daha merhametli kılmıyor. İslam ümmetinin karşı karşıya kaldığı hiçbir meydan okumaya da karşılık vermiyor. Dijitalleşme ile birlikte bu tartışmaların seyri değişti. Bu tartışmalar ümmetin, toplumun önce her kesimini kuşattı. Dini bilgi yaygınlaştı. Dijitalleşme ile birlikte böyle bir iyilik oldu. Fakat bu bilgi bütünlüğünü kaybetti, parçalandı.
Dahası dijitalleşme bir bilgi kaosu doğurdu, bir yorum anarşisi ortaya çıkardı, bir fetva kargaşası her tarafı sardı. Pek çok kimseyi İslam'ın hakikatinden hem de her hakikatinden şüpheye düşürdü bu tartışmalar. Dinin sade ve berrak hakikatlerinden pek çok insanı uzaklaştırdı. Her şeyden önemlisi değerli kardeşlerim, bu tartışmalar dinin kutsiyetini ve masumiyetini aşındırıyor. Dinin giderek birleştirici olma özelliğini ortadan kaldırıyor. O bizi birleştirmeye geldi. Bir ayrıştırma ve ötekileştirme aracı haline getiriyor. Dini bir çekişme ve bir didişme konusuna dönüştürüyor. Dini yoruyor. Dindarı yıpratıyor. Bu ilimsiz ve hikmetsiz din tartışmalarında her halükarda zarar gören din oluyor. Bunun dine, topluma ve ümmete verdiği zarar tahayyül edilenin çok ötesinde. Bunun idrakinde olmak gerekiyor. Değerli kardeşlerim, ümmetin ümidi olmaya devam eden ülkemiz Türkiye'de bu durum İslam dünyasından pek farklı değil. Yavaş yavaş bizi de kuşatan bu anlamsız din tartışmaları medeniyet ufkumuzu daraltıyor. Kamuoyu önünde, ekranlarda, sosyal medyalarda yapılan din tartışmaları toplumsal birlik ve beraberliğimizi sürekli kırılgan bir zemine kaydırıyor. Başka kutuplaşmalar yetmiyormuş gibi bir de sürekli dini kutuplaşmalar ortaya çıkarıyor. Yakın tarihimizden bu konuda bir örnek vermek isterim. 17. yüzyılda Cihan İmparatorluğu Osmanlı üç cephede ilk defa büyük kayıplar veriyor. Ancak İstanbul'da iki vaiz anlamsız din tartışmaları üzerinden adeta toplumu karşı karşıya getiriyor. İki vaizden biri dönemin Ayasofya kürsüsünde oturan Kadızade Mehmet Efendi. Diğeri ise Sultanahmet kürsüsünde oturan Abdülmecit Sivasi Efendi'dir. Bu iki zat 5-10 mesele üzerinden her cuma birbirlerine saldırırlar. Zamanla her ikisinin de müfrit taraftarları oluşmuştur. Nihayet yıl 1651. 1651 yılında bir cuma namazı sonrası maalesef iki taraf birbirine girer ve pek çok insan hayatını kaybeder. Öyle ki tarihçi Naima Sultanahmet Meydanı'ndan Bayezid'e kadar her yer insan, insan cesediyle doldu der.
Peki neydi bu iki vaizi karşı karşıya getiren, iki cemaati birbirine kırdıran bu meseleler neydi diye baktığımızda tartışma konularının hiçbirisi tıpkı bugün olduğu gibi İslam'ın ve Müslümanların temel meseleleri değildi. Katip Çelebi Mizanul Hak diye bir kitap yazdı. Sadece bu tartışmalarla ilgili. Bu kitapta bu iki vaizi, iki cemaati birbirine düşüren konuları hem sıraladı hem de tek tek değerlendirdi. Türkçe'ye çevrildi, elimizde var. Peki neler tartışmışlar bu iki vaiz? Kabir azabı var mı yok mu? Kabir ziyareti caiz mi değil mi? Şefaat, ahirette şefaat hak mı değil mi? Namazdan sonra müsafaha etmek caiz mi değil mi? Hazreti Peygamber'in annesi babası cennetlik mi cehennemlik mi? Kandil kutlamak, mevlid okumak caiz mi değil mi? Doğru mu değil mi? Tütün ve kahve içmek helal mi haram mı? Hatta bu tartışmalar saraya sızacak ve o günün sultanı 4. Murat'ın sürekli tebdili kıyafet yaparak kahvehaneleri dolaşıp tütün ve kahve meselesini denetlemesi bu tartışmaların saraya nüfuzundan kaynaklanıyor. Başka ne tartışmışlar? Hazreti Hızır hayatta mı değil mi? Sema, devran, bu Mevlevi seması. Zikir, musiki caiz mi değil mi? Matematik ve felsefe, hele hele şu maddeye bakın. Matematik ve felsefe gibi ilimleri tahsil etmek dinen sakıncalı mı değil mi? Şimdi aradan 3 asır geçti. 3 asır geçtiği halde üzülerek belirteyim. Tanca'dan Jakarta'ya, kuzeyden güneye, Asya'da, Orta Doğu'da maalesef aynı tartışmalar sadece ülkemizde değil, bütün İslam dünyasında devam ediyor. O gün Büyük Cihan İmparatorluğu Osmanlı 3 cephede kan kaybediyordu. Bu kan kaybederken bu tartışmalar yaşanıyor. Batı dünyası ise bilgi ve sanayi devrimlerine hazırlanıyordu. O gün bunları tartışmak ne kadar anlamsız, ne kadar beyhude ise, bugün İslam başkentlerine ateşlerin düştüğü, Şam'ın, Bağdat'ın, San'a'nın, Yemen'in, İslam dünyasının her tarafının ateşler içinde yandığı bir zaman diliminde, inanın pek çok din tartışması da o kadar abes, o kadar beyhudedir.
Şöyle baktığımızda bugün sıcak çatışma alanlarının neredeyse tamamı İslam dünyasında, hepimiz bunu görüyoruz. Böyle olduğu halde ümmeti Kur'an'ın o ve kuntum ala şefa hufretin minen nar, yani o ateş dolu çukurların kenarındaydınız. Ümmet ateş dolu çukurların kenarında iken bu anlamsız din tartışmalarının devam etmesi doğru mudur Allah aşkına? İslam dünyasında asgari barış ve güvenlik ortamı yok. Yani İslam beldelerinde selam yok, iman beldelerinde eman yok. Böyle olduğu halde dinin en temel asıllarının sürekli tartışılması, dinin deliller sistemi, deliller hiyerarşisinin sürekli hocalar tarafından tartışılması ekranlarda, sosyal medyalarda, hem de müsamahasız bir dille, çatışmacı bir dille. Bu doğru olur mu Allah aşkına? Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, dinlerini bölüp gruplara ayrılanlardan olmayın der. Böyle buyurduğu halde dinin bazen en teferruat meseleleri üzerinde ayrışmalar yaşanıyor. Geçen bir İslam dünyasında, bir İslam beldesinde namazda okunan Fatiha'dan sonra sesli mi amin diyeceğiz, sessiz mi amin diyeceğiz? Sesli diyenlerle sessiz diyenler arasında kavga çıktı. Bir insan, bir can vefat etti. Ne acıdır bunlar. Bazı yerlerde Ettehiyyatu'da parmak kaldıracak mıyız, kaldırmayacak mıyız tartışmaları yaşanıyor. Ne cehalettir bu. Hatta ahlakın, adaletin tesis edilmediği pek çok yer var. Buralarda İslam'ı ve Müslümanları sürekli varoluşsal krizlerle karşı karşıya bırakan tartışmaların hala bu şekilde devam etmesi doğru olur mu? İslam dünyasında biriken yığınla sorun çözüm bekliyor. Böyle olduğu halde ümmetin enerjisini tüketen bu tartışmaları ardı arkası kesilmek bilmiyor. Hatta sorunlarımızı daha da içinden çıkılmaz bir hale getiriyor. Değerli kardeşlerim, elbette dini yorum ve görüşler tarihte olduğu gibi günümüzde de farklılık arz edecektir. Yanlış anlaşılmasın söylediklerim. İhtilaf tabii bir şeydir. İhtilaf Allah'ın ayetidir. İhtilaf rahmettir.
Zira dinin tabiatı, Nas'ın tabiatı ve insanın tabiatı farklılık arz eder. Farklılıklar olacak ki toplum durağan bir yapıya mahkum olmasın. Çeşitlilik olacak ki insanlar tanışsın, düşünsün, üretsin ve insanlık gelişsin. Dolayısıyla ihtilafı rahmet kılan her şeyden önce farklı düşüncelerin ortaya çıkaracağı yeni hakikatlerdir. Müsaademe-i efkardan barika-i hakikat doğar. Unutmamak gerekir ki İslam medeniyetinde tartışmanın da ve ihtilafı rahmete dönüştüren bir usulü var, bir ahlakı var. Problem orada. Problem ihtilafta değil. Problem usulde ve ihtilaf ahlakında. Nedir ihtilaf ahlakı? İhtilaf ahlakı bireyleri aşan bir doğrunun olduğunu bize bildirir. Herkesi kuşatan bir hakikatin olduğuna inanmayı ve o hakikatin peşine düşmeyi gerektirir. Bu usule, bu ahlaka mutlak riayet her mümin için şarttır. Bundan hiçbir fırka, hiçbir alim azade olamaz. Hiçbir mümin hatta müstahni kalamaz. Sorarım size değerli kardeşlerim, dine dair indi bir düşüncemizi savunalım derken, dinin öngördüğü ahlak-ı hamidenin o bütün güzelliklerini, ilkelerini çiğnemek ne yaman bir çelişkidir. Hak bildiğimiz, hakikat bildiğimiz bir iddiayı müdafaa edelim derken, kul hakkına tecavüz etmek, kardeşlik ahlakını çiğnemek, kardeşlik hukukunu çiğnemek ne kötü bir yoldur. Kur'an ahlakını çiğneyerek Kur'an'ı müdafaa edebilir miyiz Allah aşkına? Sünnet nizamını yok ederek, yok sayarak sünneti himaye edebilir miyiz? Sahabeden itibaren bizim bir geleneğimiz var. Eleştirdiği görüş sahibine tartışmalarda dua ile başlayan bir geleneğimiz var bizim. Sahabe-i kiramın bu nezih uslubunu terk ederek bir yere varabilir miyiz? Kadim ilmi mirasımızı ceffel kalem yok sayarak din savunulabilir mi? En fer'i bir meseleyi, bir teferruatı ispat için bütün usulün bütün asılları feda edilebilir mi hiç? Sıradan bir mümine, sıradan bir mümine asgari söz ahlakını terk etmek, kavli leyyin, yumuşak söz, kavli tayyib, tayyibe, güzel söz, kavli sedid, sağlam söz, kavli hasen, güzel söz, bütün bunları bırakmak yaraşmazken bir ilim insanına, davet insanına bunlar yaraşır mı? Daha önce söz ahlakı diye bir dersimizi yapmıştık bu konuda.
Emri bil maruf müminin görevi. Tamam, iyiliği emretmek. Ancak emri bil maruf sadece maruf söz ile yapılır. Yani iyi sözle yapılır. Nehy anil münker, yani kötülükten alıkoymak, münker sözle gerçekleştirilebilir mi? Gıybet, dedikodu, hakaret, tecessüs, iftira gibi günlük hayatta dahi herkes için, her mümin için haram olan şeyler, din tartışmalarında iki taraftar kazanmak için mübah sayılır mı Allah aşkına? Hak ve hakikat, batıl ve fesat ile karıştırılarak anlatılabilir mi insanlığa? Bir düşünceyi iddia ve zan ile ifade etmek, sonu gelmez tartışmalara yol açmaz mı? Açmıyor mu? Bu tartışmalar kini, öfkeyi, adaveti, fitneyi doğurmuyor mu? 14 asırdır doğurmuyor mu Allah aşkına? Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Yüce Kitabında bu tür tartışmaları nizaa, kuru çekişme, şikaka, bölünmelere, fitneye, tefrikaya dönüşmemesi gerektiği konusunda bizi açıkça uyarmış. Pek çok ayet var bu konuda. Minellezîne farrakû dînehum ve kânû şi'a kullu hizbin bimâ ledeyhim ferihûn. O dinlerini paramparça edip fırkalara ayrılanlardan olmayın. Böyle herkesin kendi görüşünü hakikat olarak gördüğü insanlar gibi olmayın. وَلَا تَنَازَعُوا. Birbirinizle çekişmeyin, didişmeyin, birbirinize düşmeyin. فَتَفْشَلُوا. Zayıf düşersiniz. وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. Rüzgarınız yok olur, gücünüz gider. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis kitaplarımızda, külliyatında bu tür anlamsız din tartışmalarına bir isim vermiştir. El-Mira. Mira adını veriyor. Mira, dini bir husumet aracına dönüştürmektir. Mira, bir kişiyi küçük düşürebilmek için sürekli hatasını bulmaya çalışmaktır. Ve bunun üzerinden bir kavgaya girişmektir. İbn-i Mace'nin rivayet ettiği bir hadis şöyledir. La tuallimul ilme litubahu bihil ulema. Alimlere üstünlük taslamak için sakın ilim öğrenmeyin. Bu bazı rivayet kitaplarında Lokman Hakim'in evladına vasiyetleri olarak geçer. Ev litumaru bihi sufaha. Yahut sefihlerle, düşük insanlarla didişmek için ilim öğrenmeyin.
Ev litasrifu vucuhen nas. Yahut insanların yüzlerini size dönmeleri için, yani teveccühlerini kazanmak için sakın ilim tahsil etmeyin. Femen feale zâlike ennâru ennâr. Kim böyle yaparsa ateş var ateş. Aynı minvalde başka bir rivayet var. Orada da la yestekmilu abdun hakikatel iman. Kul imanın hakikatine eremez buyuruyor. Ne zamana kadar? Hatta yede'al mira'e ve in kâne muhikkan. Haklı olsa bile mira dediğimiz bu anlamsız, faydasız, beyhude din tartışmalarını terk etmedikçe. Değerli kardeşlerim, kadim geleneğimizin bu usul çerçevesine belirlediği ihtilaf ahlakına dair bir iki söz daha ifade edip bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bir çağrı ile de sözlerimi bitirmek istiyorum. Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki İslam, şahısların, cemaatlerin, tarikatlerin, siyasetlerin, diyanetlerin, ilahiyatların temsil edeceği bir din değildir. Niye söylüyorum bunu? Bu tartışmalarda şunu görüyorum. Her bir taraf kendisini İslam'ın mümessili gibi görüyor. Kimse İslam'ı temsil edemez. Dinin baki hakikatleri fani şahsiyetler üzerine bina edilemez. İslam temsil edilir. Neyle temsil edilir biliyor musunuz? İslam ancak güzel ahlakla temsil edilir. Ancak Resulullah'ın örnekliğiyle temsil edilebilir. Kuru tartışmalarla değil. Her ne surette olursa olsun herhangi bir isim ve sıfat altında kişi veya kişiler mutlaklaştırılamaz. Bu tartışmalarda içine düştüğümüz bir hata da budur. Peygamberler hariç hiç kimseye ama hiç kimseye ismet ve masumiyet atfedilemez. 1400 yıllık kadim geleneğimizi bir kenara bırakıp din sadece bir kişiden, bir gruptan, bir fırkadan ibaret sanılamaz. Sadece bir müellif ve onun eserlerine İslam indirgenemez. Her zaman tartışmalarda her zaman hatalı olabileceğimizi, kardeşimizin isabet edebileceğini hesaba katmak gerekir. İmam Şafii öyle diyor. Birisiyle tartışmaya girdiğimde diyordum ki Rabbim kardeşimi bu tartışmada haklı kıl, muvaffak kıl. Herhangi bir ilim ve davet insanı, ilim insanı, davet insanı, kurum, topluluk, Benimsediği görüşlerini bu yegane hakikattir diyemez. Yegane hakikatmiş gibi göremez, böyle takdim edemez. Görüşlerini başkalarının ayıpları üzerine, kayıpları, hataları üzerine şekillendiremez. Farklılaşmalar olacak. Bu farklılaşmaları ortadan kaldıracak şekilde dinin sadece kendi yorumuyla, kendi düşüncesiyle anlaşılmasını, icra edilmesini isteyemez. Yoktur bizim geleneğimizde böyle bir şey. Farklı görüş ve yorumlara hayat hakkı tanımamazlık edemez. Hele hele hiç kimse din elden gidiyor sloganıyla dinin hamiliğine soyunmamalı. Kendi fikrini indirilmiş din, diğer bütün düşünceleri uydurulmuş din ilan edemez. Hele hele kendi kavgasını İslam'ın kavgası olarak bir kişinin takdim etmesi, bir grubun böyle lanse etmesi, şahsi tartışmaları ilmi tartışmaların önüne geçirmesi ne büyük bir musibettir. Kendi din anlayışımızı mutlak doğru kabul edip, kendi dışındakileri hidayete ulaştırılması gerekenler olarak görmek ne büyük bir hatadır, ne büyük bir yanlıştır. Başkasının farklı düşündüğünü söylemek yerine hatalı olduğunda ısrar etmek ne büyük bir bühtandır. Üstelik bütün bunları da ehli sünnet adına yaptığını iddia etmek ne büyük bir kötülüktür, hem de ehli sünnete kötülüktür. Bu tartışmalarda zira yapılan en büyük kötülük, Müslümanın Müslüman kardeşini tekfir etmesidir. Tekfir, İslam'ın mahkum ettiği bir nefret suçudur. Hiç kimse ama hiç kimse kendini dinin yegane sahibi sanarak bir kimseyi düşüncesinden, yorumundan, tevilinden dolayı İslam dairesi dışına itme salahiyetine, hakkına sahip değildir. Aynı şekilde hiç kimse kardeşinin niyetini sorgulama ve muhalif görüş sahiplerini hedef gösterme hakkına da sahip değildir. Çünkü tekfir etmek aynı zamanda hedef göstermektir. Oysa ehli sünnet ne diyordu? Ehli sünnetin en büyük ilkesi neydi? Ehli kıble tekfir edilemez. Ebu Hanife'nin ifadesini bir kez daha hatırlatmak isterim. Men amene bi tenzil la yukefferu bi tevil. Tenzile inanan tevilinden dolayı tekfir edilemez. Bu ilke önümüzde. Ehli sünnetin bu evrensel misyonunu muhafaza etmek şarttır.
Tekfirci söylemlerin beslendiği din tartışmalarının İslam dünyasının bütün kırılgan coğrafyalarında iç çatışmaların, kavgaların hazırlayıcısı, tetikleyicisi olduğunu asla unutmamamız gerekir. Değerli kardeşlerim, son olarak her söz bir emanettir. Bugün biz Müslümanların en çok dikkat etmesi gereken husus, ihtilaf ahlakına riayet etmek, dini anlamada, yorumlamada belirli bir usul ile hareket etmek. Zira ihtilafı tefrikaya ve fitneye dönüştürmeyen bir özen, her bir Müslüman için vazgeçilmez görevdir. Hepimizi bu elim felaketten koruyacak yegane rehber şüphesiz Kur'an ve sünnetin aydınlığıdır. Topyekün içine düştüğümüz bu girdaptan çıkabilmek için bir an önce hepimizin harekete geçmesi gerekiyor. Artık ne olur, dini bir kavga ve mücadele aracı, bir tartışma ve çatışma alanı olmaktan hızla çıkarmalıyız. Nesilleri, vallahi nesilleri kaybediyoruz. İstirham ediyorum. Kendini davet insanı, ilim insanı olarak gören bütün kardeşlerimden istirham ediyorum. Uygulama imkanı bulunmayan konuları lütfen tartışmayalım. Hele bunları dijital ortamlarda genç nesillerin önünde bir kavgaya dönüştürmeyelim. Yoruma açık konularda tek hakikatçilik yapmayalım. Fayda yerine zarar getirecek polemiklere lütfen girmeyelim. Dinin kutsiyetine, ilmin izzetine uymayacak her türlü dilden, usluptan kaçınalım. Hiç kimseyi, hiçbir kardeşimizi tekfir etmeyelim, tadlil etmeyelim, dalaletle suçlamayalım, tefrik etmeyelim. Delilsiz, mesnetsiz itham ve ifadelerden mutlaka kaçınalım kardeşlerim. İndi görüşlerimizi sanal mecralarda basit bir reyting uğruna paylaşmayalım. Asılsız şaz görüşleri dini hakikatler olarak takdim etmeye kalkışmayalım, sunmayalım. Bu konuda çağrıda bulunuyorum. İlk adım olarak yazılı, görsel, sosyal medyada ihtilaf ahlakına aykırı her türlü söylemleri ihtiva eden içeriklerimiz varsa sahiplerince silmeye davet ediyorum. Gelin her kardeşimiz lütfen bunu yapsın. İlmi akademik çevrelerin, din hizmeti yürüten resmi kurum ve sivil toplum kuruluşlarının derhal bir araya gelerek onarıcı, birleştirici, yeni bir davet dili, yeni bir uslup, inşa edelim. Buna çağırıyorum. Buna şahsen hizmet etmeye, ev sahipliği yapmaya hazır olduğumu da ifade etmek isterim. Sözlerimi Resul-i Ekrem'in bir duasıyla bitiriyorum. Allahümme la tec'al musibetena fi dinina. Rabbim musibetimizi dinimiz yapma. Dinimizi musibetimiz kılma. Bizi dinimiz konusunda musibetle karşı karşıya bırakma. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.